Önemli bir oylama için Riyad'dayız.
Congratulations to State Party of Turkey.
As we celebrate the inscription of Gordion onto the World Heritage List.
Biz Ankara Ticaret Odası olarak 100. yılımızda bu UNESCO'dan almış olduğu Gordion'un Dünya Mirası listesine kalmasının farkındayız. Bunun Ankara ticaretine çok ciddi bir ekonomik katkısı olacağının bilincindeyiz. Senelerdir yapılan bir çalışmanın böyle güzel bir şekilde taçlandırılması da UNESCO tarafından tabii ki bizim için çok memnuniyet verici bir durumdur. İnşallah Ankara'ya ve ülkemize hayırlı sonuçlar getirir.
43 yıldır kazı yapılıyor. Büyük emekler var. Kentteki bütün kurumlar bir araya geldi, kenetlendi ve kent muhafızı oldu bu eserin. Dünya Kültür Mirası listesinde kalıcı listeye girdi. UNESCO ilan etti bugün. Hem de tartışmadan ilan etti Gordion'un Dünya Kültür Mirası listesine girmesini. O kadar çok hak etmişti ki Gordion. Dünyadaki kültür çevrelerinin, kültür turizmcilerinin koşarak geleceği bir merkez. 6 milyonluk değil, 85 milyonluk ailemizin başarısı bu.
Ankara Ticaret Odası olarak çok değerli bulduğumuz, Ankara için çok önemli bir değere sahip Gordion'un UNESCO kesin kalıcı eserler listesine girmesini çok anlamlı buluyoruz.
Şehrimizde Gordion'un UNESCO Dünya Mirası'na girmesi şehrimizin ticaret ve ekonomik hayatına ciddi katkılar sağlayacak. Özellikle turizm gelirinde çok çok ciddi katkılar sağlayacağına inanıyorum. Başından beri bu sürecin içindeyiz. Ankara Ticaret Odası, Polatlı Belediyesi ile beraber elimizden gelen tüm gayreti verdik.
Gordion için bütün sivil toplum kuruluşlarımız, arayanlar ve yanımızda olanlar, ATO, diğer Dışişleri Bakanlığı, Kültür Bakanlığımız hep beraber buradayız ve Ankara'nın ilk dünya mirasını Cumhuriyet'in 100. yılında ve Ankara'nın başkent oluşunun 100. yılında bütün Türkiye'ye hediye ediyoruz.
Şu anda Riyad'dayız. Ankara'mız için de ülkemiz için de çok kıymetli bir gündü bugün. Günün sonuna geldik ve inanılmaz mutluyuz. Çünkü şehrimiz bugüne kadar 19 tane olan UNESCO Kalıcı Miras Listesi'ndeki ülkemizin sayısını 20'ye çıkarttık. Ankara'dan Gordion'umuz eklendi.